Tabii bir yandan da yaz saati uygulaması meselesi olduğu için iki bin on altı yılından bu yana kış saati uygulamasına geçilemiyor. Yaz saati meselesi olduğu için dönemin Enerji Bakanı Berat Albayrak'ın kararıyla bu uygulama sonlandırılmıştı. Sabahın karanlığında yola düşenler tam altı yıldır şikayet ediyorlar. Tabii bu aynı zamanda elektrik faturalarının da yüksek gelmesi demek. Ama feryatlarına tabii ki cevap yok şu ana kadar. Peki nedir yaz saati uygulaması? Ne zamandır hayatımızda ve ne gibi zararları var? Ne gibi ekonomik anlamda yükleri var? Bunu da konuşmak lazım.
Yararından çok zarar olduğunu söyleyebiliriz.
Yakındır, çok değil birkaç hafta sonra ülkenin batısından bu görüntüler gelecek yine. Sabahın zifiri karanlığında okul ya da iş için yola düşenler neden diye soracak. Türkiye bu kışta kalıcı yaz saati uygulamasını tartışacak.
Şimdi teslim ettim çocuğumu. yediyi on geçe ve hava çok karanlık.
İş dünyasından spor müsabakalarına, insanların fizyolojisine kadar birçok alanda aslında e, olumsuz etkiye neden olduğunu e, söyleyebiliriz.
altı yıldır kış saati uygulamasına geçmiyor Türkiye. Uygulamadan vazgeçmeme konusunda adeta inat eden yöneticiler enerji tasarrufu diyor ya da saat değiştirmenin psikolojiyi kötü etkilediğinden dem vuruyor.
yüzde beş yüzde altı civarı daha fazla bir enerji tüketimine neden olduğunu görüyoruz. Bu yapılan düzenlemenin aslında enerji tasarrufu ile bir alakası yok.
İTÜ verilerine göre geçtiğimiz beş yılda altı milyar lira tasarruf edildi. Elektrik Mühendisleri Odası zarardayız diyor. Tasarruf olduysa bile bedeli ne oldu, değdi mi? Akıllardaki soru bu. Aslında saati gün doğumuna göre ayarlamak ilk defa bin yedi yüzlü yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucularından Benjamin Franklin tarafından ortaya atıldı. Hedef mumdan tasarruftu. Birinci Dünya Savaşı'nda kömür tasarrufu, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra ise petrol krizi nedeniyle uygulandı. Avrupa ve A B D mesai saatlerini ve zaman dilimini ayarlayarak kalıcı saate geçmeyi hedefliyor. O zamana kadar kış saati uygulaması sürecek. Avrupa Ekim sonu itibariyle kış saati uygulamasına geçti bile. Türkiye ile Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, İtalya, İsveç, İsviçre ve Danimarka arasındaki saat farkı birden ikiye çıktı. İngiltere ile üçe.
Nereye entegre olmak istediğinizle ilgili olabilir mesela bu durum. Siz Avrupa'nın daha uzağında, oysa Orta Doğu ya da Asya'ya daha yakın bir saat dilimine yakınsayarak buradaki ekonomilerle, buradaki ülkelerle daha yakın çalışmak istiyor olabilirsiniz.
Türkiye bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana sürdürdüğü yaz ve kış saati değişikliğini iki bin on altı yılında dönemin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak'ın kararıyla sonlandırdı. bir Ocak iki bin yirmi üçe bakalım. Iğdır'da gün doğduğu saatte batıdaki illerin hepsi henüz karanlıkta olacak. Edirne'de güneş doğduğundaysa çocuklar ilk derse gireli, çalışanlar masalarının başına oturalı uzun zaman geçmiş olacak. Elektrik Yüksek Mühendisi Özgür Tamer'e göre bizim asıl sorunumuz saat dilimiyle alakalı.
Ülkenin büyük çoğunluğu batı bölgesinde yaşıyorken, ekonominin büyük çoğunluğu, üretimin büyük çoğunluğu burada oluyorken Siz saatinizi ülkenin doğu yakasına göre ayarladığınız zaman popülasyonun büyük kısmını farklı bir zaman diliminde yaşatmış oluyorsunuz. İnsanların yaşadığı saat dilimiyle gün doğumu birbirine uyumlu mu değil mi? Şu anda bizim yaşadığımız uyumlu değil.
Peki bu işten kim karlı çıkıyor?
yüzde beş, yüzde altı daha fazla enerji satarak daha fazla kar elde etmişlerdir.
Saatleri ileri geri almanın insanın vücut yani sirkadyen ritmi üzerinde olumsuz etki yarattığını düşünenler var. Saatleri değiştirmenin deyim yerindeyse attığı taşın ürküttüğü kuşa değmediğini düşünüyorlar. Aslında okulların başlangıç ve mesai saatlerinin değişmesi belki çok daha kökten ve sağlıklı bir çözüm olurdu. Üstelik araştırmalar da daha verimli olduğunu ortaya koyuyor. Ama şimdilik Türkiye için uzak bir ihtimal gibi görünüyor.
Yani karanlıkta uyanmaya ve yollara düşmeye devam gibi bir durum
Aynen devam.
Bu, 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 bu işin belki temeline biraz inebiliriz.
söz konusu. Evet.
Bu elektrik, bizim elektrik tekelimiz Türkiye Elektrik Kurumu'ydu. Tekti. doksanlı yıllarda onu ikiye böldüler. E U H üretimini böldü, dağıtımını böldü TEDAŞ diye. Sonra biz iki bin sekiz yılı itibariyle özelleştirme sürecine başladık. iki bin sekizden iki bin on üçe kadar da elektrik sistemimizi biz özelleştirdik.
Evet.
Bir miktar üretimde E U H'ta bir şeyler var. Özelleştirirken ama şunu yaptılar. Orada bir, orada bir plan hatası yapıldı. Bu doların hep bir lirada kalacağı zannedildi. Dolar cinsinden uzun vadeli borçlanmak daha kolay düşünüldü diye düşünüldü. Bu özelleştirme ihalesine giren şirketlerin tümü bu özelleştirme ihalelerini bankalardan çektikleri döviz cinsinden kredilerle finanse ettiler. Döviz sonra iki bin on dörtten sonra bir patlayınca sürekli o elektrik sektörü batmasın diye, çünkü batarsa yandık.
Hı hı. Evet.
Yani altyapıyı özelleştirmişler. Batmasınlar diye türlü türlü güzellik yapmak zorunda kaldık. Bu güzelliklerden bir tanesi de budur. Yani kalıcı yaz saati uygulaması elektrik tasarrufu yaratacak iddiasıyla yapıldı ama bütün veriler ortaya koyuyor ki elektrik tüketimini arttırıyor. Elektrik tüketimini arttırmayı boş verin. Hadi tamam, depresyona sokuyor. Ya vardiyalı çalışan bir işçi güneş yüzü göremiyor kış ayları boyunca. E bu da sosyolojik bir problem haline geliyor.
E tabii gecenin karanlığında çıkıp
Sadece elektrik mi? Tüm özelleştirmelerde rekoru yakalamak adına aynı politika izlendi.
Evet.
Parayı verenler de borç parayla bunu yaptılar. Neye güvendiler? Ayrı bir konu. Olan ülkenin çocuklarına oluyor. İşe gidenlere oluyor ve inat ediyorlar. İnat.
İnat, inat.
Parayı ödesin.
özelleşti.
Efendim İstanbul Teknik Üniversitesi'nden hocalar ne diyordu Merve?
Gerçek bir inat.
Biz bu haberi çok yaptığımız için.
Evet.
Tasarruf ediyoruz.
Yıllardır yapıyoruz.
Biz de dedik ki tasarrufu bekliyoruz biz. Neye yap- nasıl yapılıyor tasarruf?
Bir tane rapor olduğu söyleniyor ortada. O rapor kamuoyuna açıklanmıyor. Bulabilen yok.
Evet.
Ama onlarca kamuoyuna açıklanan rapor var. Bütün ampirik veriler bize bir şey söylüyor. Elektrik tüketimi yaz saatinden sonra artıyor. Evlerdeki elektrik tüketimi artıyor. Ya zaten ya, üzerine uzun uzun konuşmaya gerek yok kardeşim. Karanlıkta kalkıyorsanız karanlıkta ışık yakıyorsunuz.
Yani zaten e, faturaların bu kadar ödenmekte zorlandığı bir süreçte en azından böyle bir e, düzenlemeye son verilmesi insanları rahatlatır diye söylemekten alamıyorum efendim kendimizi.
Doğru bilgi versinler. Doğru bilgi.